Evet abi. Şöyle görüldüğü gibi kemiklerimiz kaynadı. Sıcak sıcak şöyle. Sularından da koyuyorum. Hayvanlarımız hava soğuk. Sıcak sıcak et yesinler. Evet. Görüyorsun abi. Etimizi kaynattık. Hayvanlarımızı sıcak sıcak bölüştürüyoruz. Evet. Gördüğün gibi. Sıcak etimiz ve hayvanlarımıza vereceğiz. Hepsi pişmiş bir şekilde. Gözün arkanda kalmasın abi. Merkül. Et yemeye mi geldin kızım? Al. Al Merkül'üm. Al. Al pişmiş et ye kızım. Al. Al kızım. Al. Aferin benim kızıma. Evet, bir nasibimiz daha Merkül'ümüze. Al kızım. Ah, ha, bir tane sen de mi varsın burada? Ah, sen de ye. Heh. Hadi pişmiş et yiyin bakalım. Hadi. Aferin size. Evet. Görüyorsun abi. Etimiz güzelce pişti. Şöyle kedilerimize de veriyoruz. Onlar da yiyor. Evet.